Merhaba arkadaşlar, ben Barış Atasoy. Bugün Mat Online videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar fragmanını göstermiştim size. Şimdi canlı canlı oynuyoruz. Evet. <laughs> Ya güzel bir oyun. Gerçekten de güzel bir oyun. Oo, alırım bir daha al. Lan. Abi alsana ama tövbe ama tövbe tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben de çok uzun videolar beklemeyin yani, mecbur kamerayla çekiyorum. Kameranın da kısıtlaması var ya, o yüzden. Arkadaşlar onda birim. Evet, aferin bana. Geber anasını sattığımın çocuğu. Var ya. Evet, ne yapalım? Birazdan kapatırım zaten videoyu da. Bir öleyim öyle. Ben bu oyunda yani bir iki yıldır oynuyorum yani arkadaşlar. Ay sıçtık Cafer. İkinci ölümünde kapatacağım otuz saniye sonra. Arkadaşlar bir de intro yaptım. Introyu beğenirsiniz inşallah. Hadi inşallah. Birazdan ölürüm zaten, şimdi sana gidiyorum. Bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, öldüm ve burada video bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. İyi günler. Abone olmayı dileğiyle. Görüşürüz. Bye.